Adana Emek ve Demokrasi Güçlerinin selamlarını getirdik. Bizler de Adana'da kayyum atamalarının yapıldığından beri çeşitli eylemlerle, çeşitli protestolarla kayyum atamalarını kınıyoruz, protesto ediyoruz. Ee, bazen gazlarla karşılanıyoruz, bazen coplarla karşılanıyoruz, bazen polis çemberi altında oluyoruz ama Adana halkı olarak biz de kayyumlara karşıyız ve kayyum atamalarına karşı sesimizi yükseltmeye devam ediyoruz. Biz bu kayyum e, meselesini iki bin on dörtten, iki bin on dokuzdan biliyoruz. Kayyumların önce kadın kazanımlarına saldırdıklarını hep birlikte gördük, izledik. Önce kadın derneklerimizi kapattılar, önce kadınları susturmaya çalıştılar. İşte bu yüzden biz de kadın, kadınlar olarak kayyumun karşısında direneceğiz. Kayyumlar <clears throat> sadece belediyelerde değil, bugün üniversitede sesini çıkartmak isteyen, kendi temsilcisini seçmek isteyen öğrenciye de kayyum atıyorlar, rektöre de kayyum atıyorlar. İşçilerin, emekçilerin sendikalarının seslerini dinlemeyip onların ücretlerinin pazarlığını da sadece işveren sendikalarıyla yapıp onları yoksulluğa, açlığa mahkum ediyorlar. Bunların hepsi kayyum zihniyetinin sonucu. Bugün Cengiz Holding'e Kaz Dağı'nı peşkeş çekenler, Cengiz Holding'i oraya kayyum atayanlar da aynı kişiler, aynı zihniyet. Biz bu zihniyetin karşısındayız. Biliyoruz ki Batman halkının her üç kişiden ikisi Gülistan Başkan'a oy verdi, kadın başkana oy verdi. Burada istedi ki kadın eli değsin yönetimi. Gülistan Başkan'a oy verdi. Biz bu kadın iradesini, Batman halkının iradesini, Mardin halkının iradesini, Halfeti halkının iradesini ve Esenyurt halkının iradesini gasp etmelerine izin vermeyeceğiz. Bunun yolu birlik olmak, tüm demokrasi güçleriyle, tüm emekten, insanlıktan, insan haklarından yana güçlerle bir arada olup bu saldırıları hep birlikte savuşturacağız. Yaşasın kazanımlarımız, yaşasın irademiz diyoruz.